Top 1 ıstaka topu beyaz, top 2 atış topu kırmızı, top 3 varış topu sarı. 1. Atış puanları top 2. Top 1 sırasıyla önce top 2'ye, sonra atış bandı olan uzun banta temas ettikten sonra sol taraftaki kısa banta gitmesi gerektiğinden sol falsolu saat 9 yönünde atışlar yapıyoruz. Bu yüzden puanlar sol köşeden başlar. Top 2'nin yakın olduğu uzun bant üzerinde her elmas 10 puan olacak şekilde dizilirler. Eğer atış sağ falsolu saat 3 yönünde olsa idi, 0 puan sağ köşeden başlardı. Uzun banda karşıdan 90 derece dik bir açıyla bakarak iki elmas arasını 10 eşit parçaya bölerek top 2'nin puanını tespit ediyoruz. Top 2 bu grafikte 10 puanda duruyor. İstaka topunun ilk temas ettiği banda birinci bant, sonraki temas ettiği bantlara da sırasıyla ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bant denir. 2. Çıkış puanları top 1. Çıkış 0 puanı atış puanının 2 katıdır. Puanlar yine sol köşeden başlar ve her iki elmas 10 puandır. 1/8 kalınlık, saat 9 falso ve uzun vuruş ile kısa banda oradan da varış 0 puanına gidecek en dik açıdır. Eğer her elmas 10 puan olsun derseniz atış puanı çarpı 2 eşittir çıkış 0 puanıdır. Örnek: top 2 puanı 12 ise çıkış 0 puanı 24 puan ile başlar. Çıkış 0 puandan sonra her elmas eksi 1 falso demektir. 34 eksi 1, 44 eksi 2, 54 eksi 3 gibi. 3. Varış puanları top 3. Bilardo masasının 4. elması varış 0 puandır. Sıfırdan sonra her elmas artı 1 falsodur. 3. bant köşesindeki elmas ile 4. bant 4. elmas iz düşümü arasında bir hat olduğunu düşünün. İşte bu hat varış 0 puandır. 4. Falsolar. Top 2'ye 1/8 atış yapacakmış gibi top 2 atış puanı ile aynı puana bir hat çiziyoruz. Bu grafikte 10 puan. Bu 10 puan çıkış 0 puan demektir. Eğer top 1 bu hat üzerinde ise atış 1/8 saat 9. Eğer top 1 eksi 1 hat üzerinde ise atış 1/8 saat 10.
Eğer top 1 eksi 2 hat üzerindeyse atış 1/8 saat 11. Eğer top 1 eksi 3 hat üzerinde ise atış 1/8 saat 11.30. Atış olması gerekenden daha kalın bir atış olursa 1/4 gibi ve falso baskısız olursa top 1 kısa banda değil uzun banda gider. Atış olması gerekenden daha ince olursa 1/12 gibi top 1 daha geniş bir açı, falso baskını olursa daha da geniş bir açı ile hareket eder. Atış az kalın veya az eksik falso ile olur ve top 1 tam köşeye giderse oradan varış sıfıra değil eksi 5, eksi 7 puanlara doğru ilerler. Bilardo top 1 açılar temel fizik kanunu. Gidiş açısı ne kadar dik ise dönüş açısı da o kadar dik olur. Eğer gidiş açısı geniş ise bu sefer köşeye giden top 1 eksi 5, eksi 7 puana değil varış 0 puana doğru gider.